Müjgan Hanım.
Efendim?
Ben Celal. Çantanızı buldum da onun için aradım.
Ne? Gerçekten mi?
Evet. Emniyetten bir arkadaşım vardı sağ olsun. Bulmuşlar çantayı. Parayı falan almışlar ama kimliğiniz duruyor.
Çok teşekkür ederim Celal Bey. Hiç umudum kalmamıştı. Hatta yarın kimlik çıkarmak için başvuracaktım.
Yani neyse ki gerek kalmadı. Yarın buluşalım mı? Yani şimdi ben geleyim diyeceğim ama oraya gelmem pek doğru olmaz. Malum tatsızlık olur.
Tabii tabii haklısınız. Tamam o zaman. Yarın haberleşiriz.
Tamam. Yarın görüşmek üzere. İyi günler. Affedersin, iyi geceler.
Size de.
İyi günler nedir Celal ya? He? İyi bayramlar deseydin bari.
Ben filmi çok beğendim. Özellikle filmin sonunda karakterin her şeyi öğrendiği bir an var ya. Çok güzel. Ya inanılmaz güzel bir film. Kesin senin de izlemen lazım.
Kahraman.
Elif, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Elif.
Kahraman. Ah!
Elif. Elif sen iyi değilsin. Hadi seni hastaneye götüreyim.
Kahraman çok yoruldum, ben otele gidelim.
Elif inat etme. Hadi yürü.
Kahraman otele gidelim.
Peki. Gel, gel şöyle.
Kahraman.
Buradayım hayatım.
Ben çok acı çektim. Çok.
Biliyorum, biliyorum.
Hala çekiyorum.
Ben yanındayım. Merak etme.
Sen yokken ben.
Şşş. Tamam. Yorma kendini. Hadi uyu bir tane. Uyu. Ne yapacağım ben seni?